Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle melodika çalacağım. Melodikadan bildiğim 3 tane nota var. 3 notadan birini çalacağım. Merdiven notası. Merdiven notasını videonun sonunda göstereceğim. Çünkü defter şu an yanımda değil. Hadi gelin başlayalım. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Şimdi notaları gösteriyorum. Evet arkadaşlar, defterimi aldım burada. Hemen açayım. Evet, buradan. Evet arkadaşlar, isterseniz ekran fotoğrafı çekin ya da videoyu durdurun. Ezberleyebilirsiniz. Sanırım ekran fotoğrafı çekmişsinizdir arkadaşlar. Evet, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki melodika ve nota çalma videomuzda görüşürüz.